Hepinize günaydın, hayırlı pazarlar, keyifli günler arkadaşlar. Dün akşam görümcemin getirdiği fasulyeleri biz beraber kırdık. Ondan sonra kendi suyunda öldürdük bunları. Sabaha kadar da soğumuş süzgecin içinde. Ben onları şimdi poşetledim. Böyle 3 poşet geldi. Buzluğa kaldıracağım. İster yemeğini, ister kavurmasını, artık ister tavasını, nasıl istiyorsam o şekilde kullanacağım inşallah. 2 tane de buzluğumda vardı. 5 tane şu an fasulyem var buzluğumda. Kahvaltı hazırlıyorum. Saat çünkü 11 oldu. Duru'yu bayağı oyaladım. Beraber sabah 9'dan beri oyalanıyoruz içeride. Ama artık kahvaltı vakti, ben de acıkmaya başladım. Çayımı demledim. Şimdi bir tava böreği yapacağım. Ondan sonra kahvaltılıkları hazırlayacağım. Geçen akşam yaptığım poğaçadan artan peynirim vardı böyle. Saklama kabına almıştım. Şimdi bir tane yufkadan tava böreği yapacağım. Kahvaltılıkları da hazırladım. Kahvaltıyı yaptık. Hemen mutfağı temizledim. Bulaşıkları makineye attım. Elde yıkanacakları yıkadım. Şu an tezgahım falan tertemiz. Hatta dolap kapaklarımı bile sildim ama kurulamam gerekiyor. Şurada biraz ıslaklık kalmış. Elize oluyor sürekli açıp kapattığım için ben de sinir oluyorum. Her bulaşıkta bezle alıyorum üstünden mutlaka. Şunlar süzülsün, onları da kaldıracağım. Beraber yemek yaparız. Ortalığı toplayayım, geliyorum. Çamaşır makinemi de çalıştırdım. Benimkileri de evden gönderdim. Annesiyle gittiler Duru'yla birlikte. Vallahi Rıza'nın izinde olması bir işime yaradı ki 14 gündür falan evde. Ama yarından sonra mı? Salı günü artık işbaşı. Saltanatım bitiyor. Duru'yu çok güzel oyalıyordu. Vallahi bana çok yardımcı oluyordu. Her neyse. Onlar yokken ne yapacağım? Büyük makineyi kurayım. Kıyı köşe süpüreyim. Ondan sonra sileyim. Sonra yemek yaparız. Çorba yapacağım yine. Ondan sonra mantarı bugün yapmam lazım. Onu çok bekletmeye gelmiyor çünkü. Onu soteleriz beraber. Bir şeyler yaparız bakalım. O zaman bana kolay gelsin.
İşi gücü bitirdim. Şu dedim yufka şey olmadan, kötü olmadan bunu dedim gül böreği sarayım. Şöyle büyük büyük kestim arkadaşlar. Yani bir yufkayı dörde böldüm. Peynirli harcımı hazırladım, maydanozlu. Burada da sadece sıvı yağla su karışımı var. Arasına başka hiçbir şey sürmeyeceğim. O zaman çıtır çıtır oluyor. Tek katta yeterli oluyor geniş kestiğiniz zaman.
Yoğurdum bitmiş. Normalde yoğurtlu, sıvı yağlı, yumurtalı bir harç hazırlayıp da yaptığımız da oluyor bu gül böreğini ama böyle suyla sıvı yağı karıştırıp sürdüğünüzde de böyle çıtır çıtır bir börek oluyor. Başka hiçbir şeye gerek kalmıyor. Bunları dedim hemen sarayım. Çorba yapacağım çocuklara. Onlar da birazdan gelirler. Zaten Duru'nun uyku saati bayağı geçti. Saat 2:30 oldu. Vallahi yorulmuşum. Siz izliyorsunuz 2-3 dakikada, ben uğraşıyorum. 1-1,5 saatimi aldı. Ama her yer tertemiz oldu çok şükür. İyi oldu yani, böyle haftalık böyle büyük makinayla, haftalık değil hatta ben 3-4 günde bir böyle yapıyorum. Koltukları çekiyorum. Aslında altlarına makine ucu giriyor ama kıyı köşe silinmiş oluyor. Öyle içim daha çok rahat ediyor. Hemen şöyle yanlarından katladım. Gül şekli vereceğim. Bakın şöyle minik minik. Tepsimi de hazırladım. Bir tepsi kadar yapacağım. Kalanını da belki buzluğa kaldırırım bakalım. Rıza annemlere gidelim istiyorsan akşam dedi. Ben de düşündüm. Bilmiyorum, daha annemle de görüşmedim. Acaba evde mi bir yere? Gerçi bir yere gitmemiştirler de. Bir gelsinler bakalım, ona göre karar vereceğiz. Gider miyiz, gitmez miyiz? Çocukları duş aldırmam lazım. Yarın okul var. Azra ödevlerini yaptı ama Azra da duş alacak. Akşam o işlerimiz var. Bilmiyorum bakalım. <clears throat> Ben bunları hızlı hızlı yapayım. Ondan sonra görüşürüz artık. Gül böreklerim hazırlar. Üzerine yumurta sarısı sürdüm. Biraz çörek otu serptim. Fırını da çalıştırdım. Bir 6-7 tane sigara böreği sardım. Onları da dolaba kaldırdım. Yarın sabah Azra'ya kızartırım. Bunlar şimdi pişsin. Ondan sonra görüşürüz. Mercimek çorbasına karar verdim. Biraz kavurdum salçayla malzemelerini. Şimdi ılık su ekliyorum. Bu güzel pişsin. O arada börek de pişer zaten. Yanına biraz dünden karnabaharım var aslında. Belki yemek yapmam, bilmiyorum. Duruma göre. Rıza gelsin de ona bir sorayım.
Bir sele çamaşır astım. Nevresimlerim falan vardı. Şimdi böreğin altını kapatacağım. Çorbam da pişti. Rıza'yı aradım eve geliyor musunuz diye. Ablam çay yapıyor. İstiyorsan börekleri al buraya gel Elif dedi. Yemek de yapma dedi. Hani çorba kalsın bugün madem çorbayla yetiniriz dedi. İyi o zaman dedim. Dünden çünkü biraz karnabaharım da var. Orada da şimdi çayla bir şeyler yeriz. Görümcemleri ben gitti zannediyordum ama daha gitmemişler. O yüzden ne yapıyoruz? Börekleri alıp kayınvalidemlere geçiyoruz hep beraber. Önce şu ama çorbanın tereyağında nanesini yakmam lazım. Böreklerim de vallahi mis gibi pişmişler. Görüyor musunuz? Çıtır çıtır sesler geliyor. Biraz şöyle sıcaklığı gitsin. Saklama kabına alayım. Ondan sonra doğru öbür tarafa geçiyoruz hep beraber bakalım. Börekleri böyle saklama kabına koydum. Şuraya da 3 tane ayırdım. Rıza belki akşam acıkırsa yer diye. Bunlar da bize orada yeter zaten. Tepsimi gelince yıkarım. Zaten yağlı kağıt vardı. Kirlenmiş de değil ama üzerinden köpüklü suyla geçerim. Çorbamı da kapattım. Gidiyorum. Şule abla bir tencere kuymak yapmış arkadaşlar. Çayı da demlemiş. Böyle masaya bir şeyler hazırladık. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Şöyle göstereyim size. Dumanı üstünde. Çayımız da demini aldı. Böyle börekleri falan koyduk. Kızartma vardı sabahtan, biber kızartması. Domates, salatalık. Kuymak da var. Afiyet olsun o zaman bize. Biz eve geleli bayağı zaman oldu. Duru'yla birlikte geldik. Görümcemler de evlerine gittiler. Onu ben birazcık uyuttum. Şöyle bir 40 dakika kadar uyudu. Baktım gözleri çok fena gidiyor çocuğun. En iyisi dedim yatırayım. Akşam artık geç yatar dedim. Şimdi mutfağa geldim yine. Rıza ile Azra markete gittiler. Bir iki bir şey istedim onlardan. Onları alıp gelecekler. Çay demle dedi. Çay demledim. Yemeklerimi ısıtıyorum. Çorba yapmıştım biliyorsunuz. Karnabaharla bulgur pilavımı da çıkarttım dolaptan. Onları da ısıtıyorum. Akşam yemeği yiyeceğiz artık. Saat çünkü 7.30-8'e geliyor. Ondan sonra da haberlere bakıyoruz. Azra'yı duşa sokacağım. Bir onu önce halletmem lazım. Saçlarını falan kurutuyoruz, giydiriyorum, ediyorum. Okuması var. Okumasını yaptıktan sonra da erkenden yatırırım onu. Öyle. Başka da bir şey yapmadık. Vallahi bugün nasıl vakit geçti anlamadım. İş yapmaktan oraya git, buraya gel derken bu saat oldu. Duru ne yapıyor? Duru üzüm istedi benden. Uykudan uyanınca üzüm yiyor içeride. Benim ponçiğim de burada üzüm yiyor ablaları, bakın.
Açı.
Evet, afiyet olsun. Düşürdün mü?
Düşürdü.
Üzümcü seni.
Anne bebek bunu ucu istiyor kadar.
Bebek orada senden üzüm mü istiyor?
Diyor.
Ay nasıl bebekmiş o, üzüm istiyormuş Duru ablasından.
Anne.
Bak bak.
Yedi ah.
Ay yedi mi?
Olmadan kazanamayız.
Dedi.
<laughs> Sen ne şirinsin biliyor musun? Karnabaharımı ısıttım. Bu bize yeter zaten bu akşam. Orada mercimek çorbam olduğu gibi duruyor. Bir demlik çay yaptım. Pilavım da orada ısınıyor kısık ateşte. Böyle akşam yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra görüşürüz inşallah. Yemeğimizi yedik. Bulaşıkları da hemen makineye attım. Elde yıkanacaklarımı da yıkadım şöyle. Hiç hayatta tezgahta bekletmeyi sevmem. Şimdi artık balkonda rahatça bir çay keyfi yapabiliriz. Uyku saatin mi geldi artık Ponçik?
Anne.
Efendim?
Patates dedi.
Parka gidemeyiz bu saatte. Saat 10'a geliyor. Of. Uyku saati.
Sen ne?
Uyku saatin anneciğim.
Anne.
Evet.
Baba dedi.
Baba içeride. O da uyuyacak.
Acı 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 dedi.
Sen uyu, o da uyuyacak, tamam. Azra da uyuyacak. O da okula gidecek çünkü.
Dedi dedi.
Ablası uyuyacaksın değil mi? Bak uyumuş. <gasps> Azra uyumuş.
Bir.
Ve ablası vedalaşmaya geldi. Azroş'um 2 gündür babaannende kalıyorsun. Gelmedin eve.
Ona baktım.
Evet, babaannesine baktı benim kızım.
Anne ben de baba da dedi.
Ponçik ponçik yanarım seni yerim.
Anne ben de baba da dedi.
Balarım balarım.
Sen de gittin babaanneye, evet anneciğim.
Artık buna balarım diyeceğim.
Baların mı diyeceksin?
Evet.
<laughs>
Ve baba da.
Balarım.
Hadi ablayı öp sen de.
Hı?
Ablayı öp sen de hadi. Azra sen de uyu anneciğim. Sabah kalkamıyorsun sonra.
Balarım görüşürüz.
Azra da duşunu aldı.
Ah! Kız sen kime tokat atıyorsun he?
Saçlarını kuruttu.
Sen kime tokat atıyorsun he? Sen kime tokat atıyorsun he? Balarım.
İyi geceler. İyi geceler. Hoşça kal. Yarın görüşürüz. Kendine iyi bak. İyi uykular. <laughs> Güzel rüyalar. Rahat rahat uyusun benim kızım. Şşt. Sessizlik. Sessizlik, Duru uyuyacak ablaları. Şşt. Hadi hoşça kal.
Hadi hadi baba.
Bay bay.
Baba.
Öptüm.
Üç.
Ben de öptüm.
5, 3. 5,
Azra'yı da yatırdım, saat çünkü 10.30'u geçti. Ben de şimdi Rıza'ya çay demleyeceğim. Ben kahve içtim, artık çay içmem bu saatten sonra. Vallahi bir günü daha bitirdik yani, nasıl bitti anlamadım yine. Akşamüstü annemlere gidecektik ama ben vazgeçtim dedim. Hem Azra'nın okuma ödevi var hem de duş alacaktı. Oradan dönmemiz falan bayağı geç olur dedim. Çünkü annemlere biz 2 vesait gidiyoruz. Hani öyle yakın bir yerde değil. Bayağıdır da gitmedim ama inanın çocuklarla üşeniyorum artık. Neyse zaten yarın onlar gelecekler hastaneden doğru. Babamın yarın kontrolü var. Hastane hemen benim üst mahallemde. Oraya gelmişken bana da uğrayacaklar. Görüşmüş oluruz zaten. Ben artık gidiyorum. Bugünlük bizden bu kadar olsun. İnşallah yine keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşürüz.